Büyük ihtimal bana inanmayacaksınız ama size şunu söyleyeyim. Çoğu milyarderden ve birçok şirketten daha fazla vergi ödüyorsunuz. Türkiye'nin en büyük şirketlerinden bazıları Yapı Merkezi, Taş Yapı, Limak, İçtaş, Türk Telekom, Turkcell, Ülker, Getir, Zorlu Enerji, Türk Hava Yolları, Rönesans İnşaat, Gediz Elektrik, Enerjisa, Cargill, Anadolu Efes Biracılık, Hürriyet, CNN Türk, bunların hiçbiri 2023'te kurumlar vergisi ödemedi. Hani düşündüğünüzde vergi bu değil mi? Herkes öder. Oranı bellidir. Herkes aynı oranda öder. Konseptsel olarak bu olması gerekiyor değil mi? Hayır, değil. Çünkü kimin ne kadar ödediği değil, kimin ne kadar muaf olduğu daha önemli hale geliyor. Tabii ki de devasa bir şirket veya Ali Koç sizden daha fazla miktarda vergi ödeyecektir. Ama oranlara baktığınızda asgari ücretli bir çalışan Koç Holding'den de Ali Koç'tan da daha fazla vergi veriyor. Türkiye'de devletin topladığı vergilerin yaklaşık %64'ü dolaylı vergilerden geliyor. Bu ne demek? Maaşın ne olursa olsun ekmek alırken, benzin alırken, çamaşır suyu alırken vergi ödüyorsun. Ama doğrudan vergiler, yani gelir ve kurumlar vergisi toplamda sadece %36 civarında kalıyor. Bu da şu demek, milyonlarca çalışan maaşının vergisini öderken büyük şirketler o vergiyi vergi indirimi, muafiyet ya da teşvik olarak geri alabiliyor. TÜİK verilerine göre 2023'te nüfusun %13.9'u yoksulluk sınırının altında yaşıyor. Yani maaşa geçinen milyonlarca kişi zaten kıt kanaat yaşarken bir de her ürünle birlikte vergi ödüyor. Ama devletin kasasından çıkan kaynaklar çoğu zaman bu insanlara değil, şirketlere gidiyor. Şirketlere verilen vergi teşviklerinin boyutu oldukça büyük. Sadece 2023'ün Temmuz ayında devlet 1195 yatırım teşvik belgesi veriyor ve burada planlanan yardımın tutarı 66 milyar 258 milyon 399 bin 641 lira. 2023 yılının tamamında verilen teşvik belgesi sayısı ise 15.746. Bu belgelerle planlanan yatırım tutarı 1 trilyon 150 milyar lira. Peki bu teşviklerin içinde ne var biliyor musunuz? KDV muafiyeti, gümrük vergisi muafiyeti, kurumlar vergisi indirimi %50'ye kadar çıkıyor. SGK prim desteği. Yani zaten teşvik ve senin vergilerinle büyüyen şirketler o vergileri ödememeyi de başarıyorlar. Ve hali hazırda vergiler indirimli haldeyken yine de vergi ödemiyorlar. Yani mesele sadece kim vergi veriyor değil. Vergi bu ülkede parası olmayandan alınan, parası olandan ise çoğu zaman alınmayan bir pranga haline geldi. Ve bu sadece ekonomik bir mesele de değil, sınıfsal bir mesele. Vergi adaleti olmadan toplumsal adaleti de kurmamız imkansız.